Yeah, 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 yeah. Nah. Asked you once, asked you twice now. There's lipstick on your collar. You say she's just a friend now. Then why don't we call her? So you wanna go on with someone to do all the things you used to do to me? I swear I know you do. You should take me out in your fancy car and make out in the rain. And when I ring you up, don't know where you are till I hear her say your name. You should sing along when you play guitar, that's a distant memory. Hope she treats you better than you treated me. Huh. I'm onto you, yeah, you. I'm not your number one. I saw you with her, kissing and having fun. If you're giving all of your money and time, I'm not gonna sit here wasting mine on you, yeah, you. Ciao, adios, I'm done. Uh. Ciao, adios, I'm done. Ciao, adios, I'm done. After three, after four times, why did I bother?
Bugün uzun zamandır planladığım bir turu yapmak istiyorum. Yeni Bosna'ya, sahilden Florya'ya, oradan Yeni Bosna'ya gidip tekrar geri döneceğim. Arabayla sahile kadar iniyorum. Sabahın soğuğunu yemek istemedim. Biraz ısınsın hava. Sahilde, Pendik sahilden başlayacağım. Sahilden Kadıköy'e, Kadıköy'den vapurla Sirkeci'ye, oradan sahilden, sahil yolundan Florya'dan Yeni Bosna'ya çıkacağım. Kardeşime, kız kardeşime uğrayıp orada bir yemek yiyip tekrar aynı yoldan geri döneceğim. Dönüşte Beşiktaş üzerinden geldim. <clears throat> Evet. Pendik'ten sahilden yola çıkıyorum şu anda. Biraz geciktim. Çünkü telefonumu evde unuttum. Tekrar geri dönmek zorunda kaldım. Hava şu anda çok soğuk. on beş derece gösteriyor ama şu anda hissettiğim bir derece falan. Bayağı sert. İnşallah ilerleyen saatlerde ısınır. Tabii ben de ısındıkça soğuğu daha az hissedeceğim diye düşünüyorum. Yolumuzun bayağı uzun bir rota çizdim. Bakalım vazgeçmeden nereye kadar gideceğiz. Şu an Pendik sahilden yola çıkıyorum.
Evet, şu an Dragos sahildeyim. Sahil sakin, gayet güzel ama hava çok soğuk. Gerçekten şu anda sert bir hava var. İnsanlar spor yapıyor. Ne güzel. Bu soğuğa rağmen yürüyüş yapıyorlar. Ama bisikletin üzerindeyken rüzgar beş katına çıkıyor ve bayağı zorluyor. Bu mevsime göre tabii ki Kadıköy'e yaklaşıyoruz. Hava çok soğuk. Gerçekten resmen meteorolojinin oyununa geldim bugün. on beş derece gösteriyordu. Şu anda hissettiğim sıfır. Denizden gelen bir rüzgar var. Sürekli etkiliyor. Mental olarak insanı biraz zorluyor. Ama yola devam. Daha vücut ısınmadı. Kadıköy'den sonra ısınırız. Evet, şu anda Fenerbahçe Ordu evine geldim. Göstereyim. Kadıköy sahile ulaşacağım birazdan. Oradan vapurla Sirkeci'ye geçeceğim.
Yeah, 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 yeah. Uh-uh. Asked you once, asked you twice now. There's lipstick on your collar. You said she's just a friend now. Then why don't you call her? So you wanna go on with someone to do all the things you used to do to me? I swear I know you do. You should take me out in your fancy car and make out in the rain. And when I ring you up, don't know where you are till I hear her say your name. You should sing along when you play guitar, That's a distant memory. Hope she treats you better than you treated me. Huh. I'm onto you, yeah, you. I'm not your number one. I saw you with her, kissing and having fun. If you're giving all of your money and time, I'm not gonna sit here wasting mine on you, yeah, you. Ciao, adios, I'm done. Ciao, adios, I'm done. Ciao, adios, I'm done. After three, after four times, why did I bother? Tell me how many more times does it take to get smarter? Don't need to deny the hurt and the lies and all of the things you did to me. I swear I know you did. Now you take her out in your fancy car and make out in the rain. And when she rings you up, she know where you are, but I know differently. Now she sings along when you play guitar, making brand new memories. Hope you treat her better than you treated me. I'm onto you, yeah, you. I'm not your number one. I saw you with her, kissing and having fun. If you're giving all of your money and time, I'm not gonna sit here wasting mine on you, yeah, you. Ciao, adios, I'm done, I'm done. Ciao, adios, I'm done. No, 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 no. Ciao, adios, I'm done, I'm done. If you're giving all of your money and time, I'm not gonna sit here wasting mine on you, yeah, you. Ciao, adios, I'm done. Now you take her out in your fancy car and make out in the rain. And when she rings you up, she know where you are, but I know differently. Now she sings along when you play guitar, making brand new memories. Hope you treat her better than you treated me. I'm onto you, yeah, you. I'm not your number one.
Evet, Eminönü'ne geldik.
I saw you with her, kissing and having fun.
Şimdi buradan sahilden devam edeceğiz Florya'ya doğru.
If you're giving all of your money and time, I'm not gonna sit here wasting mine on you, yeah, you.
Oradan yukarıya Yenibosna'ya tırmanacağız. Bakalım.
Ciao, adios, I'm done. I'm done.
Burası daha güzel. Burada hava daha iyi.
Yeah. Ciao, adios, I'm done.
Daha yumuşak.
You get.
Evet, şu anda Bakırköy sahile gelmek üzereyim. İnanılmaz bir rüzgar var. Gerçekten acayip yordu beni. Akşam akşam baktığımda rüzgar hızı sekiz kilometre gösteriyordu. Şu anda herhalde kırk sekiz kilometre falan. <laughs> Bayağı cepheden esiyor. on kilometrelik bir yolum kaldı. Bakalım, gidiyoruz.
Evet. Yenibosna'ya geldim. Zorlu bir rüzgarla mücadele sonucunda Yenibosna'ya vardık. Saat şu anda biri on geçiyor. Bayağı iyi geldim.
This is Someone Like You. I heard that you settled down, that you found a girl and you're married now. I hope that your dreams came true. Guess she gave you things I didn't give to you. Old friend, why you so shy? You like you I, I looked and turned around out of the blue and looked like a cloud. Couldn't stay away, couldn't fight it. I hope you see your face and that you'll be mine. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Yeah. You know how the time flies on me.
Ne oldu?
Yesterday was the time of our lives. We were born and raised in a summer haze, bound by.
Posta. Sipariş. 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 Bisiklet. Açmayacak da kapıyı. Aç aç. <laughs> Bisiklet sipariş vermemiş. <laughs> Vermedin. Selam. Genç. Niye açmıyorsun kapıyı? Niye açmıyorsun kapıyı?
Açma dedim
Ha? Aferin. Açmayacaksın kapıyı öyle. Geleceğim dur.
Dur.
Ne haber Sare?
But sometimes it
El salla bakalım. Hadi görüşürüz Sarecik.
Sometimes it lasts in sometimes it hurts
<laughs> Kendine iyi bak, tamam mı? Evime at bana fotoğrafını, tamam mı?
Yeah.
<laughs>
You know how the time flies on me.
Hadi görüşürüz.
Yesterday was the time of our lives. We were born and raised in a summer haze, bound by the surprise of our glory days.
Bye bye. <laughs> Kendinize iyi bakın hadi. Selam söyle.
I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over. Royal Albert Hall, will you sing it for me?
We kindly request you to use your mask to cover your mouth and nose and to quickly wear your mask again after leaving and drinking. We wish you a nice trip.
Don't forget me, I beg. I remember you said
Aykut'a bir fotoğraf çekeyim. Merhaba. Fotoğraf çekebilir miyim? Hayır. <laughs> Arkadaş için çekiyorum. <laughs>
stay. Yeah.
You know how the time flies only. Yesterday was the time of our lives. We were born and raised in a summer haze.
Evet, Bostancı sahile geldim tekrar. Evet, büyük bisikletçiler Aylin ve Mürşit Maltepe'den, ben Yeni Bosna'ya gidip gelene kadar Maltepe'den Drakos'a gelebilmişler. <laughs>
Ben geldim.
Kaç kilometre bindiniz Aylin? dokuz kilometre.
Bir de bunun dönüşü var.
Dönüşü var on sekiz kilometre.
yirmi yirmi.
yirmi yirmi. <laughs> Dur seni şöyle bak, seni çekeyim şöyle bak, özel çekim yapıyorum sana. Maskeni çıkarsana, bisiklete maskeyle binilir mi kızım?
Şu an e, rüzgar var ya, koruyor beni.
Buraya ama nefes almanı engelliyor. Çok fena rüzgar yedim ya. Giderken var ya, öldürdü beni rüzgar. Bildiğin hani otuz kırk kilometre hızla esiyordu. Hele o bak şeyde.
If you're giving all of your money and time, I'm not gonna sit here wasting mine on you. Yeah, you. Ciao, adios, I'm done. I'm done. Ciao, adios, I'm done. No, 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 no. Ciao, adios, I'm done. I'm done. You're giving all of your money and time, I'm not gonna sit here wasting mine on you. Yeah, you. Ciao, adios, I'm done. And now you take her out in your fancy car and make out in the rain. And when she rings you up, she know where you are, but I know differently. Now she sings along when you play guitar, making brand new memories. Hope you treat her better than you treated me. I'm onto you, yeah, you. I'm not your number one. I saw you with her, kissing and having fun. If you're giving all of your money and time, I'm not gonna sit here wasting mine on you.
Evet. Turumuzu kazasız belasız tamamladık çok şükür. Sabah buradan yola çıktım. Sahilden Yeni Bosna'ya gidip geldim. yüz sekiz kilometre toplam. Giderken çok yorucuydu, rüzgarlıydı ama gelirken o kadar yormadı. Kazasız belasız tamamladık. Şimdi bisikleti yükledim.